Chatgpt bir yapay zeka ve yazdığınız şeylere cidden bir insanmış gibi cevap verebiliyor. Mesela yapay zekaya minecraft oyunu yazacağım, bakalım ne diyecek. Evet, kendisi oynayamazmış. Ama bizim nasıl oynayabileceğimizi burada anlatıyor. Ben ise bu videoda Minecraft'ı yapay zekaya göre bitireceğim. Minecraft'ta oynarken yapay zekayı oyunda yapmam gerekenleri sorup cevapladığı şeyleri yapacağım. Eğer videodan keyif alırsanız beğenip abone olabilirsiniz. İyi seyirler. İlk önce ChatGPT'ye Minecraft'ta ilk günümü nasıl geçireceğimi soracağım. Bakalım bize ne cevap verecek. Minecraft'ta ilk gün ne yapmalıyım? Minecraft'ta ilk gününüzde yapabileceğiniz birkaç şey var. Birinci, odun toplayın. Oyuna başlarken bir ağaç parçası elde etmek için bir ağaç bloğunu vurmanız gerekiyor. Daha sonra 4 adet odun bloğunu bir araya getirerek bir çalışma masası yapabilirsiniz. Aracılar yapın. Bu ne demek olabilir bilmiyorum ama. Çalışma masasını kullanarak birkaç araç yapabilirsiniz. İlk olarak bir odun kürek yaparak toprağı kazabilirsiniz. Ayrıca bir odun kazma ve odun balta yaparak daha hızlı ve verimli bir şekilde kayaları kırabilir ve ağaçları kesip malzemeleri toplayabilirsiniz. Gece için barınak yapın. İlk gece boyunca canavarlardan korunmak için bir barınak yapmanız gerekir. Basit bir çubuk veya duvarlarla çevrili bir alana sahip bir çatı yaparak kendinizi koruyabilirsiniz. İsterseniz barınağınızı daha sonra genişletebilirsiniz. Yiyecek arayın. Oyunda yiyecek bulmak önemlidir. İlk önce otların, çalıların, mantarların ve meyvelerin yenebilir olduğunu hatırlayın. Ayrıca balıkçılık yaparak, avcılık yaparak veya bahçe işleri yaparak da yiyecek bulabilirsiniz. Dünya keşfi. Oyununuzda keşif yapmak için zaman ayırın. Yakın çevrenizdeki dağları, nehirleri, ormanları ve diğer yapıları keşfedin. Evet, yatağım olmadan sabahın olmasını bekliyorum. Evet, ilk günümüz bitti. ChatGPT'ye göre her şeyi yaptık. Şimdi etrafı gezeceğim. Dördüncü olarak etrafı gezin diyor, yani keşfedin diyor. Burada mesela direkt <laughs> bir portal kalıntısı bulduk. Bakalım içinde ne var sandıkta. Güzel şeyler verdi. Atkı koruması 3 var. 2 tane. Çok iyi. Verimlilik 3 kazma. Tamam. Buradan direkt Nether'a gidebiliriz. Biraz daha etrafa bakmak istiyorum. Sanırım bir adada izleyecektim. Burada gemi kalıntısı var. Çok iyi. Tamam, kömür de buldum. Şimdi gemi kalıntısını yağmalayacağım. Yani etrafı keşfedin diyor. Güzel şeyler çıktı. Oo! Of, çok iyi çıktı. Şimdi bayağı güzel eşyalarımız oldu. Bunlarla gelişebiliriz hemencik. Barınağımıza gidelim. Burada bir köpek var ama kemiğim yok ya. Tamam, sonraki sorum yemek nasıl pişirileceği olacak. Minecraft'ta yemek nasıl pişirebilirim?
Çiğ çiğ yemek istemiyorum çünkü. Cevabını alalım. Zaten uygulayacağız. Fırında pişirme dedi. Tamam, odun, kömür veya lav taşı. Lav taşından ne oluyor bilmiyorum ama biz kömür kullanabiliriz. Burada seçenekler sunuyor size. Yani bir tane bir seçenek vermiyor sadece. Farklı farklı şeyleri de söylüyor ki bu gayet güzel. Ama biz fırında pişirmeyi seçelim. Tamam, şimdi bir ilk önce kömür bulmamız gerekiyor. Şurada ben taşları kırarken kömürleri bulmuştum zaten. Ayrıca burada iki tane daha kömürümüz varmış ama biraz da alalım biz. Ve kırıldı. Şimdi taşımız olmadığı için demir kazma yaptım şimdiden. Buradan 8 tane taş alalım. Bir tane de kova yapmak istiyorum. Kova yapımını bakmadık ama yani gerek yok. <laughs> Her şeye de bakacak değiliz. Yani sadece önemli şeylere bakacağım. Mesela yemek pişirme gibi şeyler. Yani nasıl craftlanır gibi şeylere gerek yok. Umarım yanmazsın. Tamam, yanmadı. Bu lavları şuradan bir alalım. Tamam, ikisinin de altında obsidyen var. Bu çok iyi bir şey. Buradan direktmen şu anda gidebiliriz. Ama ilk önce tabii ki de soracağım. ChatGPT'ye nasıl Nether'a gidilir diye bir soralım. Minecraft'ta nasıl Nether'a gidebilirim? Bize burada obsidyen bulun diyor. Yani illa obsidyen bloğu toplamamız gerekiyor ChatGPT'ye göre. Yani bir elmas kazma yapmam gerekiyor. Tamam, burada nasıl ateşleyeceğimizi veya işte Nether'a gidebileceğimizi söylüyor. Bu yüzden yolcular çıkmadan önce hazırlıklı olun. Tamam. Evet, şimdi amacım iki tane daha elmas bulmak olacak ve buradaki ya da maden inince oradaki obsidyenleri toplayıp kendime bir portal yapmam gerekiyor. Maalesef burayı kullanamayacağız. O yüzden gidiyorum. Yapmam gereken şey şimdi madene inmek, ancak biraz da eşyalarımı güçlendirmem gerekiyor. Demir balta yapacağım. Buradan gidebiliriz muhtemelen, başka bir şey kalmadı. Şimdi bir maden bulmam gerekiyor. Oradan girip iki tane daha elmas bulmam lazım. Veya biraz etrafa da bakabiliriz maden bulana kadar. Bence ileride köy var gibi ya. Tam böyle köye uygun bir biyom var. Evet. Yani dediğim gibi tahmin etmesi zor olmadı. Çünkü çok uygun bir yapı vardı burada. Yani dağlarda oluyor köyler. Ama köyde ne yapacağımızı bilmiyoruz. O yüzden bunu yeniden ChatGPT'ye soracağım. Minecraft'ta köy buldum. Ne yapmalıyım? Köy halkıyla iletişim kurun. Size çeşitli eşyalar için emlak veya para verebilirler. Bu ihtiyacınız olan eşyaları elde etmek veya satabileceğiniz bir ticaret ağı oluşturmak için yararlı olabilir. Köyü genişletin mi? Köyde yeni yapılar inşa ederek köy halkının refahını arttırabilirsiniz. Gerek yok. Tarım yapın. Ya niye yağmalayın demiyorsun? Aa, köyü savunun diyor. Lütfen yağmalamamı söyle. Köyü keşfedin. Tamam, işte bu. Köyünüzün yakınlarında başka yerler keşfedin. Hayır, hayır, bunu istemiyorum. Hayır ya. O zaman tamam, şunu soracağım. Köyde sandık bulursam ne yapmalıyım? Hadi.
Minecraft'ta bir köyde sandık bulduğunuzda içinde bulunan eşyalara ihtiyacınız olabileceğinden sandığı açmanız önerilir. İşte bu. Duymak istediğim şey bu senden. Sandığı açmak için üzerine sağ tıklayarak açabilirsiniz. Tamam. O hatta eşyaları almak için fare imlecini üzerine getirin ve sol tıklayın diyor. Yani bayağı bir detaylı anlatıyor. Sandıktaki eşyalar size çok yararlı olabilir. Tabii ki de olabilir. Evet, istediğim cevabı aldım. Şimdi <laughs> köye gidebilirim. Burada da bu arada mağara var bir tane. Demirci varsa direkt elmas bulabiliriz belki. Tamam, demir golem var. Yani demir golemi herhangi bir şey <laughs> yapın demedi. Sadece sandıkları açalım biz o zaman. Güneş batıyor. Buradan direkt uyuyabilirim. Ve bu köyle bir işimiz kalmadı. Bayağı bir yemek topladım. Tamam, şimdi bir maden arayalım. Kaçıncı yerdeyiz? 12. O zaman direkt aşağı kazacağım ben. Of. Uuu. Ya 2 saattir şu lavın sesine var ya, her yeri aradım ya. Bir tane demir gerekiyor bana. Mineshaft var. O da ne? Altın. Demir. Vay be. Ayrıca bir tane çıktı. Bu patatesleri de odunlarla pişireceğim. Burada zaten Mineshaft'ın odunları var. Tamam, bunlar pişerken biraz da etrafa bakacağım. Burada elmas çıkacağını sanmıyorum. Çünkü henüz tam aşağı inmiş değiliz diyecektim. Karşıda şurada elmas gördüm. Tamam, hatta 2 tane. Çok iyi. Bakalım kaç tane. Ben demir kazmaya olduğunu sandım elimde ve ben yaptım diye hatırlıyordum demir kazmayı ama yapmamışım. 3 tane çıktı, çok iyi. Tamam işte. Burada spawner var. Ne alaka? Yani çok bir şey çıkmadı. Evet, buradan kırmaya başlayabilirim. Zaten 3 tane var. O yüzden 7 tane kırsam yeter. Tamam, yakabilirim. Minecraft'ta Nether'a geldim. Ne yapmalıyım? Minecraft'ta Nether'a geldiğinizde kendinize tamamen farklı bir dünyada bulacaksınız. Nether tehlikelerle dolu bir yerdir. Ancak birçok değerli kaynak ve materyal içerir. Aşağıda Nether'a adım attığınızda yapabileceğiniz bazı şeyler sıralanmıştır. 1. Güvenli bir alan oluşturun. Nether diğer dünyalara kıyasla daha tehlikeli bir yerdir. Bu nedenle ilk önce güvenli bir alan oluşturarak kendinizi tehlikelerden koruyun. Etrafınıza bir çit veya duvar yapın ve kapısını kapatın. Bu şekilde canavarlar veya lav kaynakları sizi rahatsız etmeyecektir.
İkinci, değerli kaynakları toplayın. Nether değerli kaynaklar açısından oldukça bir zengin bir yerdir. Obsidian, Netherite, kırmızı taş ve diğer materyaller gibi değerli kaynakları toplamak için birkaç yöntem vardır. Üçüncü, portalın yerini belirleyin. Nether'da dünyanıza geri dönmek için bir portal inşa etmeniz gerekecek. Portalın yerini belirleyin ve ihtiyacınız olan tüm malzemeleri toplayın. Bu portalı inşa etmek için gereken obsidyen ve ateş çekiçlerini içerir. Dördüncü, yol göstericiler kullanın. Nether oldukça karmaşık bir yerdir ve kaybolmanız kolaydır. Yol göstericiler kullanarak hangi yöne gittiğinizi hatırlayın ve kendinizi kaybetmeyin. Nether'a geldik ve ChatGPT'nin bize söylediği şeyleri yaptık. Ancak bizim amacımız oyunu bitirmek. Bu yüzden bir bastion bulmamız gerekiyor. Kaleyi zaten buldum. Evet, burada. Ama ilk önce bir Bastion'a gitmemiz gerekiyor. O yüzden ChatGPT'ye soralım bakalım. Nether'da Bastion'lar nadir olsa da biraz daha keşif yaparak bulmanız mümkündür. Yapılar genellikle lav gölü ve kırmızı taş yolları gibi belirli yerlerde bulunduğunu unutmayın. Yüksek bir noktada adım bakın. Tamam. Yani keşfederek bulabiliriz. Evet, chatgpt bize Bastion bulma konusunda bayağı yardımcı oldu. O zaman gezeceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Burayı da unutmayacağız. Ya da unutsak da zaten Obsidian'le portal yapabiliriz. Bunu da kendisi söyledi. O zaman dolaşacağız. Bakın mahsur kalmış. Bir tane de altın parçası almak istiyorum. Ama bunu alırken dikkat edeceğim. Burada oha, kaç kişisiniz? Bir piglin sürüsü buldum. Ne yapmalıyım? Eğer bir piglin sürüsü bulduysanız aşağıdaki adımları takip ederek güveninizi sağlayabilirsiniz. Güvende olduğunuzdan emin olun. Yani ben güvendeyim. Bana saldırmıyorlar şu anda. Çünkü altın bir eşya giyiyorum. Piglinlere dokunmayın. Tamam, vurmayacağım. Mümkünse kaçın. Şu anda düzgün cevap vermedi bana. Savunma yapın. Yani hep böyle savaştan bahsediyorsun bana. Elimde birkaç tane altın var. <laughs> Piglinler ile bunu ne yapabilirim? Altını sevdikleri ve bu nedenle altın ile takas yapmak için kullanabilirsiniz. Tamam. Yani diyor ki altın atabilirsiniz piglinlere. Elimdeki altın bitti. Tamam, o zaman kaleyi soracağım ya. Nether Fortress olarak bilinir ve genellikle özel öğelerin bulunduğu yerlerdir. Eğer bir Nether Fortress bulduysanız öncelikle kaleye yaklaşın ve içerindeki odaları ve koridorları keşfetmeye başlayın. Bu odalardaki bulunan Blaze mobları, Blaze çubukları düşürebilirler ve size Blaze tozu ve Blaze iksiri elde etme imkanı sağlarlar. 3 tane oldu. Ve tamam, 7 oldu. Şimdiki amacımız 5'ini bulmak. Onun için de Nether'ı keşfedeceğiz. Şu kızıl ormandan bir çıkabilir miyim artık ya? Aa, dans ediyor. Bir Bastion bulabilir miyim artık? Yine bir kale. Kaleler bitmiyor.
Yine bir kale. Yine kale. Evet, her yeri gezdiğim için bunu bana verdi. Hala da bulamadım beşini. Yemeğim neredeyse kalmadı. İskeletler ve gazlar sayesinde canım epey gitmişti. Oha! Yemeğim de kalmadığı için artık yeni yemek bulmak zorundaydım ve başıma bu geldi. Bir şey deneyeceğim. Öldüm mü? Of. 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 Koşamıyorum artık. Artık koşamıyorum. Etin lazım bana. Çabuk öl. Ölmedi. <laughs> Of. <laughs> Ah! Of. Oh, oh, hayır hayır hayır. Tamam. Sonunda. Ciddi misin? <laughs> Ya şu şekilde çıkıyorsun karşıma ya. Ve 500'e 500'e çıktı. Yakınmıştı aslında. Ya of, çok uzattı ya. Bir saattir, 1,5 saattir uğraşıyorum. Çok uzakta çıktı. Ayrıca yani şuradan da gidiş yok, buradan da yok düzgün. Oraya gidiş de çok sıkıntı. Bir saniye. Bir saniye. Oha, iki tane bastion var. Şaka mı bu ya? 1,5 saattir uğraşıyorum ve bana verdiği şey iki tane bastion. Tamam, bastion burada. Bir bastion buldum. Ne yapacağım? Bir bastion Nether'da bulunan en önemli bir yapıdır. Burada piglinlerle etkileşime geçebilir, altın blokları karşılığında değerli öğeler elde edebilirsiniz. Burada yapmanız gereken bazı şeyler şunlardır. Piglinlere saygı gösterin. Altın blokları toplayın. Değerli eşyalar toplayın. Gel bakalım, gel. Siz yanmayın ya. Siz yanmayın. Tamam. 4 tane var burada piglin. Siz de bir şansımı deneyeyim o zaman. Oo, 2 tane geldi, tamam. Oo, güzel. Başka sanırım altın yok. O zaman altın arayacağım. Altınlar. Şurayı kapatayım da.
8 tane oldu. Çok iyi. Uuu. Bunu açmamışım. Oo. Bakın size ne buldum. Oo, gel gel. Dostum. Al bunu. Hey. Oo, orada daha fazla varmış. Ama neyse, fazla altınım yok. Burada atmışlar. Aldık, 14 tane oldu. Daha fazla Ender Pearl. Oo. 16 tane. Çok iyi. Şimdi daha fazlaya gerek yok. Direkt gidebilirim. Oha. Oha. Minecraft'ta Ender ejderhasını nasıl yenebilirim? Ender portalı oluşturun. Nasıl oluşturacağım bunu? Muhtemelen gözü diyor. Çünkü Blaze tozları ve Ender incileri dedi. Hazırlıklı olun dedi. Tamam. Portaldan geçin. Kristalleri yok edin. Ejderhayı yenin. Savunmasız olduğu zamanlarda ona saldırabilirsiniz. Ödülünüzü alın. Tamam. Ve nereye gitmemiz lazım? Güzel. Umarım yakındadır. Patladı. Ve devam etmemi istiyor. Evet. Kırılma. <laughs> Bu da kırıldı. Çok iyi. Tapınak bile bulduk ama hala da devam et diyor bana. Ya <laughs> neden? 4 tane attım, 3'ü kırıldı. Karşıma yine bir ada geldi. Farklı bir biyomda yine. Buna da atacağım. Oo. Tamam öyleyse. Aldık. Güzel. Burada bir yerde. Ama nerede kim bilir. Oha. Ne? Vay be. Bir saniye, lav sesi var. Ya git be. Oha. Bir saniye. Oğlum. Duvarlarla kapalı. Son <laughs> ya abi sinirleniyorum bak. Ya bu oyun niye böyle yapıyor? Bu oyun niye böyle yapıyor? Orası niye kapalı abi? 2 saattir orayı arıyorum ya. Kapalı olur mu? Ben ilk defa görüyorum ya. Resmen kapalıydı yani şurası. Lav sesine geldim. Tamam, neyse ki 3 tane doluymuş. Zaten bizde 11 tane vardı.
Evet, her şey hazır. Gidebiliriz. Atladım. Şimdi kristalleri patlatmaya başlayabilirim. Ve o da gitti. Sadece beklemek kaldı. Neyse, oklayalım. Okum kalmadı. Şu Enderman'i uçursun. <laughs> Uçurmadı, öldürdü direkt. Aa, hayır, hayır, hayır. Gel buraya. Hop. Alalım bakalım ganimetleri. Evet, yani yapacak başka bir şey kalmadı. <laughs> Atlayalım. Şimdi ChatGPT'ye birkaç tane daha soru soracağım. Minecraft'ta Ender ejderhasını senin sayende yendim. Teşekkür ederim. Ne güzel. <laughs> Keyif aldım. Evet. Sağ ol ya. Minecraft'ta diğer maceralarımda da bana yardımcı olmak için buradaymış. Tamam, o zaman civciv ve abone olayım mı? YouTube kanalına abone olup olmamak tamamen size kalmış bir tercih. Evet, doğru. İlginizi çekiyorsa abone olmayı düşünebilirsiniz. Kanalın içeriklerini izleyerek kanalın sizi beklentilerinize uygun olup olmadığını değerlendirmeniz önerilir. Evet, gerçekten doğruyu söylüyor.